Merhaba. E, merhaba.
Merhaba.
Biliyorsunuz dün bir konser gerçekleştirdik İzmir Gündoğdu Meydanı'nda. Ee, biz dedik ki bundan bir, bir hafta on gün önce bu pandemiden sonra e, insanların, halkın moralinin çok bozuk olduğunu düşünerek ve e, stres ve e, yaşadığımız bütün her şey bizi gerçekten çok gerdi diye düşünerek e, biz de konserler yapalım, bunları bedava yapalım, belediyelerimize haber gönderelim. Biz bir sanatçı, bir şarkıcı, bir müzisyen olarak hazırız. Gelelim sizle konser yapalım e, dedik. Birkaç kişi de bize tabii ki geri döndü, birkaç belediyemiz sağ olsun. İzmir Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Kastamonu, işte Milas, bizim e, çoğu belediyelerimiz. Şimdi yarın e, sevgili Ataşehir e, Battal Gazi Beyefendi ile görüşeceğim, randevu verdi bana. Buradaki amaç sadece ve sadece tamamen iyi niyetli bir şekilde ve e, bu işin parayla yapılmayacağını da göstererek ve bizim kendi camiamızın içerisindeki bir takım kendini sanatçı zanneden ama bu pandemiyi bile fırsata döndüren insanların e, aslında yaptıklarının yanlış olduğunu gösterebilmekti. Ben doksan yılından beri şarkı söylüyorum. Ee, daha önce de bir yapım şirketim vardı. Yani şu anda yapımcıyım diyenleri cebimden çıkartırım. doksan senesinden bugüne kadar da yapımcılığın her şeyini çok iyi bilirim. Yapımcılık da yaptım. Zamanında Erol Köse ile de çok ortaklığım oldu. Ve bu Polat Yağcı denilen arkadaşımız da bizim yanımızda Erol Köse'nin yanında bizzat çalışmış ve mesleği ondan öğrenmiştir. Şimdi bugün benimle ilgili kendi yanında çalışan gene ve adı sanı unutulmuş, maalesef bunu böyle söylüyorum çünkü öyle bir müzisyene benimle ilgili böyle konuşmak hiç yakışmadığı için e, bir takım açıklamalarda bulundurmuşlar e, birkaç magazin sitesine, e, bu yandaş magazin sitelerine. Bakın güzel kardeşim, e, sizden korkan sizin gibi olsun. Ben e, geride utanacağım hiçbir şey bırakmadım. Benim alnım ak, yüzüm pak. Ayrıca Rumeli Hisarı, Rumeli Hisarı konserleri diye yirmi senedir konuşuyorsunuz da artık yeter. iki bin yirmi oldu. E, Rumeli Hisarı'nın konserlerinin üzerine açık hava konserlerini siz öyle güzel e, elden avuçtan böyle herkesten döndürerek götürdünüz ve yaptınız ki ve orada da canınızın istediklerini çıkardınız ki bana bununla gelmeyin bir. İkincisi, ben ahlaksız bir kadın değilim. Eğer birilerine haksızlık yapıyorsanız bunu söylerim. Söylemeye de devam edeceğim. Şimdi bir kere daha söylüyorum. Bir zamanlar kapımda yatıp da bana beste satmaya çalışan sen Ümit Sayın, senin müzisyenliğine bu hiç yakışmadı bir. İkincisi, ben zaten bütün yaptıklarımı ve arkadaşlarıma ödül verdirdiğimi zaten itiraf etmiş bir kadın. yirmi sene geçmiş. Üzerine dört kere evlendim ben. Bunları bırakın. Uçan kuş, sana söylüyorum. Can Tanrıyar. Bak gerçekten artık o iki bin yılındaki zavallı kadın yok. Ayağını denk alacaksın arkadaşım. Bilmem anlatabildim mi? Ben Petek Dinçöz'e falan benzemem. Ben hiç kimseye benzemem. Benim canımı sıkma. Benim açıkta hiçbir şeyim yok. İçim rahat. Son derece rahat. Ahlaksız hiçbir şey yapmadım. Bulamazsın. Önüme koyup kaldırıp sürekli Hakan Uzan dönemini hatırlatmayın. Çünkü hepiniz Hakan Uzan'ın ekmeğini yediniz. Kapısından ayrılmıyordunuz.
Önünde yatıyordunuz, masalar düzüyordunuz, kadınlar getiriyordunuz o masalara. Bunları unuttunuz mu? Ha, bir de şu var tabii ki, sizin gerçek yüzünüzü Erol Köse çok iyi biliyor ve şu anda da yanında çalışıyor senin. O zamanki konserleri Müştak Ayvaz'la beraber Erol Köse'nin hangi şartlarda yaptı, yaptığını sen çok iyi biliyorsun. Ben de çok iyi biliyorum. Konuşamayacağımı zannediyorsan yanılıyorsun. Öyle güzel konuşurum ki daha önce de söyledim. Ben yanarım. Hiç önemli değil. Ama giderken hepinizi yakarım. Tamam mı? Hadi bakalım.